Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize, herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki izleyenler biliyordur yine, kanalı takip edenler biliyordur. Okuduklarım adlı bir serimiz var. Devam ettiğimiz serimiz var. Bunun bir de izlediklerim versiyonu var. Yine her ay sonu okuduklarım ve izlediklerimden bahsediyorum. Bu videoda da şimdi yine her zamanki gibi okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bu ayda iki tane kitap okudum. E, tabii ki yine fazla okuyamasam da e, ideal seviyede okuduğumu düşünüyorum. Her ne kadar her zaman arttırmaya çalıştığımı söylesem de tabii ki bunu bu ayda başaramadık. Normal seviyede bir okuma olduğunu söyleyebilirim. Ki bunlardan bir tanesi zaten önceden de başlamıştım aslında. Yine takip edenler biliyordur. Ee, Stefan Zweig'in Bir Çöküşün Öyküsü adlı kitap. Buna başlayıp aslında bitirememiştim. O an e, okumak, bitirmek istememiştim. Zaten normalde bir günde bitebilecek bir kitaptı. elli sayfalık bir kitap. kırk sekiz hatta daha doğrusu. kırk sekiz sayfalık bir kitap olduğu için rahat bir şekilde okunabilir aslında. O zamanlar e, devam etmek istememiştim. Bu aya nasip oldu. Onda zaten Yaban'dan sonra diğer okuduğum kitap da Yaban. Zaten Yaban'dan başlayacağız. Yaban'dan sonra okumak istedim. E, zaman kaldığı için rahat bir şekilde Bir Çöküşün Öyküsü'nü de bitirmiş oldum. E, Bir Çöküşün Öyküsü'nden bahsetmeden önce ilk olarak Yaban'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Cumhuriyet dönemindeki, hatta yanılmıyorsam bir, evet arkada da yazıyor, Birinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle birlikte Sakarya Savaşı'nın sonuna kadar olan sürede bir Anadolu köyünde geçen aslında Ahmet Cemal'in yaşadığı olaylar ve oradaki izlenimlerini konu alan bir kitap yazmış Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Ve fiyata da baktığımda on altı nokta yetmiş yazıyor. Kaç zaman öncesinin fiyatı kim bilir. Bayağı eski. iki bin onlu yıllarda büyük ihtimalle almıştık bunu. Bayağı olmuş. Ee, evet şimdi peki bu kitabı neden okudum? Açıkçası bayağıdır e, Türk kitabı, Türk edebiyatından bir kitap okumadığımı zannediyorum. Öyle olmalı. Ve dedim ki artık bir Türk edebiyatından devam edelim. Yoksa yine yine Instagram üzerinden takip edenler biliyordur yine. E, kitap seçme oyunu oynuyoruz tabiri caizse. İki kitap sunuyorum. En çok oyu hangisi aldıysa ondan devam ediyorum genelde. Ki bunu daha çok dünya klasiklerinde yapıyordum ama bu ay yapmadım herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Evet, önümüzdeki ay yine yapmaya devam ederiz. Ayrıyeten yeni olarak Genç Werther'in Acılarına başladım. Goethe'nin yazmış olduğu. O da şu anlık güzel gidiyor. Ama ondan zaten ay sonunda, bir dahaki ay sonunda bahsederiz. Şimdi Yaban'a bas, Yaban'a geçeceğiz. Yaban bütün öğrencilerin, yani okuyan herkesin çoğunluğunun haşır neşir olduğu, en kötü okumasa bile illaki kulaktan dolma bilgilerle bir şekilde vakıf olduğu kitaplardan birisi. Çünkü Türk Edebiyatı'nda e, genelde soru geliyor diye düşünüyorum öğrencilik hayatlarında. Bizim de illa karşımıza bir soru gelmiştir Yaban'la ilgili. Bu nedenle Yaban'dan bahsedecek olduğumuzda e, denmiş olduğum gibi Türk Edebiyatı olduğu için ilgimi çekti. O nedenle okumaya başladım. İlk olarak kitaptan kısaca biraz bahsetmek gerekirse az önce de demiştim. Birinci Dünya Savaşı ile Sakarya Savaşı arasında kalan bir dönemde bir köydeki Ahmet Cemal'in hayatına ışık tutuyor kitap. Ahmet Cemal kim diye soracak olursanız da Ahmet Cemal de zaten Birinci Dünya Savaşı'nda kolunu kaybetmiş ve gazi olmuş bir yedek subaydır. Ancak Ahmet Cemal İstanbul'a geri döndüğünde, çünkü artık gazi olmuştur ve askerliği o noktada biter. Ondan sonra İstanbul'a geri döner. İstanbul'a geri döndüğünde bunun bir de emir eri vardır, Mehmet Ali. Mehmet Ali ise komutanının yalnızlıktan bitap düşmüş olduğunu ve çaresiz olduğunu düşünerek, bilerek daha doğrusu onu kendi köyüne, kendi yanına çağırır. Komutan da bunu geri tepmez, bu teklifi geri tepmez ve kabul eder. Bu vesileyle Mehmet Ali'nin yanına, Mehmet Ali'nin köyüne giderek onun yanında misafir olur. Ama çok geçmeden e, oradaki, oradan nasıl farklı bağlarla kopmuş olduğunu, nasıl farklı düşüncelerde, nasıl farklı yaşamlarda büyümüş olduğunu oraya gidince, o insanların içine karışınca daha iyi şekilde anlayacaktır Ahmet Cemal. Ki buradaki zaten kitaba da başlığını veren Yaban tam olarak Ahmet Cemal'i anlatır. Çünkü neden? Oradaki köylüler onu bir yaban olarak bulurlar adeta. Kendilerinden farklı olduklarını düşündükleri Ahmet Cemal'i yaban olarak sıfatlandırırlar ve de böylelikle aslında Ahmet Cemal orada da yalnızlığına devam eder. Oraya da yabancıdır. Bir türlü kitap bitene kadar zaten o yabani hayatını her daim sürdürecektir. Tabii ki burada soracak olacaksınız şimdi. Ahmet Cemal hiç mi bir şey yaşamaz? Elbette yaşar. Zaten bu kitapta da anlattığına göre bu yaşadıklarını, izlenimlerini, köyle alakalı fikirlerini, insanlarla alakalı düşüncelerini yanında taşıdığı not defterine sürekli bir şekilde kaydetmek. Biz de zaten bunu not defter, not defterine kaydettiklerini aslında okuduk. Ahmet Cemal'den bahsettik. Bir de köydeki izlenimlerine bahsedecek olursak köy hayatını tabii ki ona çok yabani, aslında ona yabani gelir. Halbuki ne tuhaftır ki onu yaban şeklinde sıfatlandırırlar. Öyle ki köyde bir Salih Ağa vardır ve ağalar bilirsiniz ki tabii ki bu Cemo'da da böyle karakterler vardı aslında. Cemo'da biliyorsunuz ki <clears throat> Türk Edebiyatı'nın yine güzide eserlerinden biridir. O da yanılmıyorsam Cumhuriyet dönemlerinin başlarında geçen olayları anlatan bir aşk hikayesi romanıydı. Aslında dil ve üslup bakımından Cemo'ya da biraz benzettiğimi söyleyebilirim Yaban'ı.
Salih Ağa, çoğu ağanın karakterini biliyorsunuzdur zaten. Ee, konu bakımından zaten bilindik şeyler işte kötü karakterde para babası sürekli açgözlü ve her bulduğu fırsatı değerlendirmek durumunda olan bir ağa karakteridir Salih Ağa. Bunun yanında köy, köy halkı garibandır, yoksuldur, cahildir ve bunu açık yüreklilikle Ahmet Cemal bu şekilde not defterine işler ve bundan da çekinmez. Aslında Yakup Kadri bu romanı yazdıktan sonra bazı kesimlerle de bazı kesimlerce de eleştirilmiştir. Köy hayatını ve köyü biraz aşağıladığını düşünülerek bayağı bir eleştiri yağmuruna tutulmuştur Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Kitapta yer yer aslında ben de biraz abartılı cümleler kurulduğunu düşünsem de genel itibariyle köy hayatını, köy insanının karakter yapısını gayet iyi şekilde aktardığını düşünüyorum ben Yakup Kadri'nin bu romanda. Kitapta ayrıca gayet üslup ve dil bakımından da yine gayet yeterli seviyede olduğunu düşünüyorum kitabın. Okurken hiç zorlanmadım. Eski bir roman olmasına rağmen gayet anlaşılır bir dili olduğunu düşünüyorum. Betimlemeler olsun, konu anlatımı ve kura aktarma biçimi gayet güzel bir şekilde oluşturulduğunu düşünüyorum kitabın. O nedenle okurken gerçekten zevk alarak okudum. Ve okumuş olduğum Yakup Kadri'nin ilk romanı olması vesilesiyle de açıkçası diğer kitaplarına da göz atma hevesimi arttırdığını söyleyebilirim Yakup Kadri'nin Yaban adlı eserinin. Bu nedenle eğer Cumhuriyet dönemindeki olaylara merakınız varsa, Türk Edebiyatı'nı seviyorsanız mutlaka bir göz atmanızı istiyorum sizden. Türk Edebiyatı'ndaki yazarlarımızın da yine okunmasında, bilinmesinde katkı sağlayacaktır. Kütüphanenizde yer etmesini temenni ediyorum. Yaban'ı bu şekilde anlattıktan sonra geçelim ilk başta söylemiş olduğumuz Stefan Zweig'in Bir Çöküşün Öyküsü adlı kitaba. Demiş olduğum gibi önceden bu kitaba başlamıştım ben ancak e, bitirmemiştim. Açıkçası bitirmek istememiştim. Çünkü dediğim, dediğim gibi zaten elli sayfalık bir kitap. Bir oturuşta bitebilir aslında. Ben bu ayda bu bir oturuşta bitirmedim bunu. iki üç günde toplasanız bitirdim. E, modern klasiklerden Zweig'ı zaten yine takip edenler biliyordur. Çok sevdiğim bir yazar. Bu kitapta da dili gayet akıcıydı. Betimlemeleri, olay örgüsü güzeldi. Keyifli bir kitaptı. Roman diyemeyeceğim. Kısa bir, zaten çok kısa olduğu için herhalde hikaye diye düşünüyorum. Pek fazla karakter de yoktu. Zaten ismi de öykü. Büyük ihtimalle öykü diye geçiyordur. Göremedim ama evet öykü diye düşünüyorum. Ee, zaten kırk sekiz sayfa olduğu için pek fazla kişi olmadığından, pek fazla olay örgüsü de olmadığından tam da şu aslında ağlayan yüz, şöyle daha yakından göstereyim. Tam da bu ağlamış, yorgun, bitap düşmüş bu prensesin belki de öyküsünü anlatıyor bize zaten. Bu nedenden dolayı aslında bu kitap resmini de gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi kitabı okumayanlar için içeriğinden biraz bahsedelim. Tabii ki bu kitapta kralı tarafından sürgüne mahkum edilen, sarayından adeta kovulan bir tabii ki mektup diliyle ancak Resmen bir kovuluşun hikayesi aslında bu. Ve o kovuluşla bir beraber Prenses Madame de Pris'nin sürgün edilme hikayesini okuyoruz bu kitapta. Madame de Prie tabii ki prenses olduğu için alışmamış prenses sürgün evinde duramaz. Gittiği yerde türlü entrikalar çevirmeye çalışsa da örnek vermek gerekirse çeşitli balolar, çeşitli davetler düzenler. Kurmaca da olsa insanları yanına davet eder. Çünkü gitmiş olduğu sürgünde yalnızlık, depresyon ve de endişe duyar. Çünkü artık elindeki o prenseslik gücü, o belki de gücünü, özgüvenini veren o kimlik çalındığı için ya da alındığı için Madame de Prie adeta sefalet içine bitap olmuş bir duruma düşer. Bir anda bu nedenden dolayı özlemiş olduğu, bu kaybetmiş olduğu ya da kazanmak istediği bu öz saygıyı, özgüveni yeniden kazanmak için türlü yollara, türlü entrikalara başvurur. Ancak bunları hiçbir zaman geri kazanamaz. Öyle ki aşık olduğu papazın yeğeni onunla da anlaşamaz bir süre sonra. Evet, aşık olur. Papazın yeğeni de ondan etkilenir. Ancak bir süre sonra o da onun parası için, şanı şöhreti için onunla birlikte olduğunu anladıktan sonra onunla da ters düşer ve yalnızlığa mahkum olur. Bununla beraber böyle sürüp giden olaylar zincirini okuruz bu kitapta. Sonrasında Madame de Prie bu olaylara bir son vermek ister ve acılı öyküsünü en sonunda bir şişeyle taçlandırarak hayatına son verir. Ee, biraz yani okumayanlar için bura biraz spoiler olmuş <laughs> olabilir ancak e, sonuçta zaten kısa bir kitap. Çok erkenden söylemiş olmayız okuyacak olanlar için. Yani e, yine de güzel bir kitap tabii ki. Yani burada aslında gerçekten burada da resimde de bahsedilen, resimde de gayet anlatılmak istenen, açıkça verilmek istenen mesaj aslında bu prensesin tam anlamıyla çöküş hikayesini konu alıyoruz. Yani o depresyondan bir türlü çıkamayan, çıkmak isteyen, debeleyen, uğraşan ancak sonunda o kaderine mahkum olan ve çöküşünü kendi eliyle hazırlayan bir prensesin öyküsünü okuyoruz bu kitapta. Zweig'ın tabii ki bu kitabını da beğendim. O nedenle eğer Zweig okumayanlar hala kaldı mı bilmiyorum. Yani o kitap severler içinde, kitap okuyanlar içinde Zweig'ın herhangi bir kitabını artık okumayan kalmamıştır diye düşünüyorum ki eğer Zweig'ı da zaten seviyorsanız bu kitabı da mutlaka seveceksinizdir diyebilirim. O nedenle sizin de okumuş olduğunuz kitaplar varsa eğer lütfen yorumlar kısmına öneri babında yazabilirsiniz ya da kitapla, video ile alakalı fikirlerinizi yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca kanala kanala destek olmak açısından ve de diğer insanlara da faydamız olması açısından bu videonun yine bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla da paylaşarak kanala destek olabilirsiniz. Bunların hepsi bedava. Kendinize ve hayallerinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça